Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine âmenüttekullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ. Yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem la yezâlul abdu yekzibu ve yeteharra'l kezibe hatta yuktebe indallahi kezzâbâ. Sadakallah, sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Değerli kardeşlerim, bugünkü dersimizin konusu yalan sözler konuşmanın kişinin sağlığına ve dinine zararları hakkında. Biraz garip oldu değil mi? Yalan söylemenin insanın sağlığına zararı da mı varmış? Gelirken bir makale okudum da o makalenin sonunda şöyle diyordu. Sürekli yalan söylemek tansiyonun yükselmesine, kalp atışının hızlanmasına, damarların daralmasına ve stres hormonlarının artmasına, artmasıyla e, e, artmasına sebep olur. Bununla beraber ayrıca limbik sistemlerde aktivite azalmasına sebep olur diyor. Limbik sistem nedir bakacaktım ki bakmaya da unuttum gelirken yani. Böyle de yalan söylemenin zararları, insan sağlığına zararları varmış. Hazreti Allah Celle Celaluhu neyi yasakladıysa yasakladığının bir manevi zararı var, bir de maddi zararı var. Demek ki bu böyle anlaşılıyor. Şimdi yalan söz Cenab-ı Allah'ın yasakladığı en büyük günahlardan biridir. Birçok yalanın zararı hakkında rivayet var. Mesela onlardan birinde Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? İnnel kezibe babun min ebvabin nifak. Yani bir kişinin yalan söylemesi nifak kapılarından bir kapıdır yani. Bir kişi yalan söylediği zaman yavaş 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 nifak dairesine girer, kendisine münafıklık damgası vurulur. Hani hadiste vardı ya, münafığın alameti dörttür.
İzâ vaade ahlefe. Söz verdiği zaman yerinde durmaz. İzâ haddese kezebe. Konuştuğunda yalan söyler. İzâ tümine khâne. Kendisine bir şey emanet güvenildiğinde o güvene hıyanet eder. Dördüncüsü de İzâ khâsame fecera. Birine düşmanlık yaptığı zaman çok şiddetli tepki verir. Adamın arabası çizilir. Yani araban, arabandan gider adamın arabasına şöyle bir dokanırsın. Halbuki bir kazadır, olur yani. Adamda bir öfke patlaması olur. Levyeyi çıkartır, tang senin kafana bir geçirir. İşte münafık adam böyle davranır diyor. Düşmanlık yaptığı zaman çok şiddetli tepki verir. Ama mümin adam da iner, ya kardeşim sağlık olsun, o, o gelen mala gelsin der, işi savuşturur. Bu mümin adamın da ahlakı budur. Böyle tez tepki vermek, aşırı tepki vermek, kamil iman sahibi kişilerin ahlakı değildir. Resul aleyhisselam yine buyurdu ki, La yezalul abdu yektibu, kul yalan söyler. Tekrar yalan söyler. Yine işini kurtarmak için, kendine menfaat celbetmek için tekrar yalan söyler, yalan söyler, araştırır. Bu şekilde devam eder ta ki Allah katında kezzap yazılana kadar, yani çok yalan söyleyen yazılana kadar. Peki bir kişi çok yalan söylediği zaman ne olur? Allah'ın düşmanı olur. Allah'ın düşmanı olan bir kişinin yakası bir dünyada bir araya gelir mi? Gelmez. Ne diyor ayeti kerimede konuyla alakalı? Ey iman edenler! İttekullah, Allah'tan korkun, korkun ve kulu kavlen sedide, devamlı doğru söz söyleyin. Yani doğruyu araştırın. Böyle yaparsanız yuslih lekum amalekum. Cenab-ı Allah sizin amellerinizi düzeltir. Dirliğinizi düzeltir. Ev huzurunuzu düzeltir. Ve yagfir lekum zunubekum, ve günahlarınızı affeder. Her kim ki Allah'a ve Resulüne söyledikleri, buyurdukları noktasında itaat ederse fakat fâze fevzen azîme, büyük bir kazancı elde etmiş olur. Yani yalan söyleyen adamın işi dağınık olur diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu bu ayeti kerimede. Ticaretinde de e, bereketi kaybeder diyor, ona işaret var. Adamın bir tanesi lokantada çalışırmış. Yanında amcasının oğlu da beraber çalışırlarmış.
Amcasının oğlu ya tatil zamanı e, işe çıkmak, tatile çıkmak istiyorum ama e, bizim de bu e, işin en çok, lokanta işinin en çok o, olduğu zaman patron da bize izin vermez, zinhar izin vermez. Gelmiş emmisi oğlunun yanına, işte anlatan adamın yanına. Ya benim demiş e, adıma izin alabilir misin patrondan? Zinhar olmaz demiş, biliyorsun tam da bizim işimizin açıldığı bir zaman patronun izin vermesinin imkanı yok demiş. Ya gene de demiş e, bir alak olmaz. E bir yalan uydurak alak, o da olmaz. Sonra ısrar etmiş, ya demiş e, sıkıntılı zaman arkadaş da baskı yapıyor. E, en azından hani e, dara düşen adam domuz eti yemesi caiz ya İbrahim. E, içki de içebiliyor ya, kendini şey yapmayacak kadar, kandırmayacak kadar. La bu da bana baskı yapıyor, şu patrona bir yalan söyleyek de şu izni koparak demiş. Gitmiş patronun yanına, patron bizim bir trafik kazası oldu demiş. E, bizim ammoğlunun. E, izin versen gitse, adam trafik kazası deyince yok diyebilir mi? Tamam demiş, gitsin demiş. O da gitmiş, on beş gün tatilini yapmış, deniz sahillerinde dolanmış gelmiş. Neyse, on beş gün sonra tekrar işe başlamışlar. Bu emmisi oğluyla beraber bir arabaya binmiş, biliyor musun? Emmisi oğlu demiş, benim sürecek halim yok demiş, hele sen sür demiş. Bu da böyle arabaya binince bir uyku çökmüş, böyle ımızgana ımızgana. Kendini kontrol edememiş, uyumuş, o araba sürünmüş, takla atmış, darmadağın olmuş, bereket kendileri içinden sağlam çıkmış. Oğlan diyor ki, e, ya diyor işte diyor, bereket olmaz. Ne diyor Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, bak, el kezibu yungisur rizqa. Yalan söylemek, yalan söylemek rızkı ne yapar? Azaltır, darlaştırır. Ya hocam benim iki yakan bir araya gelmiyor. Adamın kontrol etmesi gereken noktalardan biri de nedir? Sözleridir. Büyüklerden bir tanesi ne sormuşlar? Biri gelmiş, hocam demiş, hiç böyle kazancımın bereketini göremiyorum demiş.
Ara sıra da demiş, ağzımdan böyle yalanlar çıkıyor. Bir bakıyorum pat yalan çıktı, ortalığa döküldü. Ama ben ne kadar yalan söylememek için uğraşsam dilimden yalan çıkıyor demiş. O zaman o büyük zat demiş ki lokmanı temizle demiş. Lokmanda haram var ki yalan söylüyorsun demiş. Bir kişinin lokması haram olursa istese de helali Allah'ın dediğini yapamaz. Bir kişinin lokması helal olursa istese de Allah'a isyan edemez diyor kitaplar bak. Allah'a isyan edemez diyor. Cenab-ı Allah lokmamızı temizlesin inşallah. Biz de dua edelim, gayretimiz de duamız olsun. Cenab-ı Allah haram lokmayı boğazımızdan geçirmesin inşallah. Yine şöyle buyurdu. İnne İnne tüccarahumul füccar demiş Peygamber Efendimiz. Bu ümmetin facilleri tacirleridir demiş. Yani ticaretle uğraşan kimseler demiş. Ya Resulallah, niçin demiş, alışveriş helal değil mi? Siz bazen alışveriş yapmayı, ticareti övüyorsunuz. Zaten sizin de ticaret hayatınız var. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Ama evet demiş, doğru ama ben ticarete cevaz verdim ama bu tacirler demiş yalan yere yemin ederler. Yemin ederler, yemini yalan söyleyerek yaparlar. Ve yuhaddisune, söz söylerler, sözün içine yalan katarlar demiş. Bundan dolayı tacirler facirlerdir demiş yani. Yalan söyleyen, yalan yere yemin edenler e, facirlerdir buyurmuş Hazreti Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Şimdi İmam-ı Muhammed Hazretlerine, İmam Muhammed e, olsa gerek ya da Ebu Yusuf, ikisinde bir tanesi, zühd hakkında bir kitap yazması istenmiş. Yani ibadetlerin fazileti, Allah'a kulluk, dünyayı terk etme, Allah'a yönelme, böyle vera ile, takva ile ilgili bir kitap yazılma, yazmasını istemişler. O da gitmiş bir edep, şey, ticaret adabı diye bir kitap yazmış. İmam Muhammed'e gelmiş sormuşlar, biz senden ne bekliyorduk, sen tuttun bize ticaret hakkında kitap yazdı demiş. Peygamber Efendimiz şey de demiş ki ya İmam Muhammed, ticareti düzgün olanın zühdü, takvası da düzgün olur demiş. Yani ticarette en büyük düzgünlük nerede kendisini e, gösteriyor? Doğrulukta kendisini gösteriyor.
Resulullah Efendimiz yine şöyle buyurdu. Bir gün beni işte miraca götürdüler. Peygamber Efendimizin miracı benim anladığıma göre bir kısmı, bir kısmı bedenen olmuş, bazen de ruhen gitmiş, yani cenneti cehennemi görmüş gelmiş. Artık hangi gitmesini de bilmiyorum. Beni götürdüler diyor. Bu burada aşağıda Miraç gecesi diyor. Yukarıda demiyor ama Miraç gecesi şöyle gördüm ki bir kimse bana geldi, e, bana geldi ve dedi ki kalk dedi. Ben de kalktım onunla beraber. Götürdüler beni. Cehennemi gösteriyorlar. Bir de baktım iki tane adam var. Adamın bir tanesi ayakta, diğeri ise oturmakta. Ayaktaki, ayaktakinin elinde kellub, bir kanca var. Kelpeten de oradan mı gelmek? Bak kellub, kelebe, kellub oradan gelebilir değil mi? Kelpeten bizim Türkçedeki. Bir kellub, bir kanca var. Ee, onu oturan adamın ayaktaki o elinde kelpet, kel, kanca olan adam, oturan adamı şöyle avurduna sokuyor, şöyle ağzının içine sokuyor, ağzının içinden şöyle geçiriyor. Çekiyor, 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 iyice sündürüyor. Öbür taraf da buraya geliyor. Sonra onu bırakıyor, bir sefer öbür tarafına geçiyor. Aynı tekrar kancayı oraya sokuyor. Bir sefer de çekiyor, çekiyor, çekiyor öbür tarafa. Odayı bitirdikten sonra tekrar bu tarafa geçiyor. Bu şekilde kendisine kabir azabı yapılıyordu. Demek ki kabir azabı hakmış. Ben dedim, beni orada durduran adama, yani beni orada bu durumu seyrettiren adama dedim ki, ya bu adam nedir? Neden böyle bir azaba düçar oldu? O da dedi ki, bu adam yalancıydı dedi. Bu yalancılığı yüzünden Cenab-ı Allah kendisine böyle bir kabir azabını müstahak gördü dedi. Cenab-ı Allah dilimizi düzeltsin inşallah değerli kardeşlerim. Ne kadar da sakınsak bir bakıyoruz ki pat çıkmış ağzımızdan. Herhalde bu da bizim lokmada bir sıkıntı olduğunun alameti oluyor. Abdullah bin Cerrat Resul Aleyhisselam'a sordu. Cerrat, Cerrat değil de Cerrat, Cerrat. Ya Resulallah, mümin kişi zina eder mi dedi. Bu rivayette zina var. Başka bir rivayette ise ya Resulallah, mümin kişi korkak olur mu? Baş, mümin kişi cimri olur mu? Peygamber Efendimiz diyor ki, Mümin zina da yapabilir. İhtimal dahilindedir. Mümin zina da yapabilir. Mümin korkak da olabilir. Mümin cimri de olabilir. Hadisin sonunda diyor ki, ya yalan söyler mi ya Resulallah diyor. Hayır diyor, mümin yalan söylemez. Eğer mümin, kamil iman sahibi bir mümin yalana yelteneceği zaman şurada kalbinde bir sıkışma olur. Bir tedirginlik olur, bir huzursuzluk olur. Kalbinde bir şey bilardo topunun masanın üzerinde gidip geldiği gibi gidip gelmeye başlar. Kendisine zarar verir. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kamil bir iman sahibini yalan böyle sıkacağından dolayı o kişi yalan söyleyemez diyor. Ama söylüyor, o zaman mümin değil diyor Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Onun ergi ölmesinden de korkulur. Biraz önce dedik ya, nifak alameti nedir? Dört tanedir dedik ya. Onlardan biri de ne? Yalan konuştuğu zaman yalan söyler. Nifak ne demek? Kamil iman sahibi olmamak demektir. Yani istenilen, kendisinden umulan imanı bir türlü elde edememiş. Yine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen bir hadisi şerif diyor ki, yani rivayet eden Abdullah bin Amir, bir gün Resulullah bize geldi diyor. Annemin diyor çocuğu çağırdığını duydu diyor. Gel sana bir şey vereyim dedi. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim evimizde işte annemin dediğini duyunca bana sordu anneme diyor. Ona ne vermek diledin? O da dedi ki hurma vermek diledim. Yani çocuğu gel sana bir şey vereyim, yani eve çekmeye çalışıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, eğer dedi ona hurmayı vermezsen senin amel defterinin üzerine yalan yazılırdı dedi. Bir yalan, iki yalan, üç yalan, o kalp ne olur? Kapkara olur. Cenab-ı Halik-i Zülcelal çocuklarımıza karşı yalan söylemekten de bizi muhafaza eylesin inşallah. Belki bir başlangıç olabilir, bir adamın yalancı olma yoluna sokabilir çocuğuna söylediği o küçük gördüğü o küçük yalanlar, beyaz yalanlar belki kişiyi yalancı etme yoluna da sokabilir. Onun için e, bir ağaç bir tohumdan oluşur değil mi? Küçük bir tohumdan oluşur.
Küçük bir yalan söyleme çocuğa karşı olsun insanı ileride çok büyük bir yalancı haline sokabilir. Ondan dolayı dikkatli olmak gerek. Devamlı amelimizi, kalplerimizi kontrol etmemiz icap eder. Yaptığımız zaman da böyle bir iş hemen istiğfar edelim ki bir ameli daha filizken, tohumken öldürmek daha kolaydır. Büyüdüğü zaman onu zapt etmek, onu kontrol altına almak zor olur. Yine rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz'den Ela unebbiukum bi ekberil kebair, en büyük günahları size söyleyeyim mi? En büyük günahları. El işrakü billah, birincisi Allah'a ortak koşmak ve ukukul valideyn, ikincisi anne ve babaya isyan etmek. Ana baba rızası olmadan ne olmaz arkadaşlar? Allah rızası olmaz. Zekat olmadan namaz olmaz. Bir tane daha vardı ya. Ana baba rızası olmadan, zekat olmadan namaz olmaz. Heh, bir de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme iman etmek olmadan la ilahe illallah olmaz. Ben la ilahe illallah'ı söylüyorum ama cennete girerim. Ee, Muhammed'e inanmama sallallahu aleyhi ve sellem gerek yoktur. Boş bir laftan ibarettir. Bunu zamanında söylediler FETÖ'cüler. Allah e, umduklarına nail eylemesin inşallah. Ama alttan alta hala devam ediyor dinler arası diyalog meselesi. Şey cami, Ayasofya Camii'nin üst katında Hristiyanlar ibadet ediyormuş. Alt katında Müslümanlar ibadet ediyor zemin katta. Bir de Kariye Camii açtılar. Onda da böyle durumlar varmış. O da kiliseden dönme bir cami. Bir tarafta şey yapılıyor. Ee, Hristiyanlar ayin yapıyor. Bir tarafta Müslümanlar. Sanki hala bu işler devam ediyor gibi geliyor yani. Gerçi Birleşik Arap Emirlikleri'ne havale ettiler. Türkiye'den alıp Birleşik Arap Emirlikleri'ne verdiler ama burada da sanki devam ediyor gibi. Üçüncü olarak, üçüncü büyük olarak Peygamber Efendimiz ela dikkat edin ve kavlu sur dedi. Yani yalan söylemek, yalan yere şahitlik etmek Allah indinde en büyük günahlardandır dedi. Bunu söylerken Peygamber Efendimiz ayağa kalkıp söylüyor. Yani önce Allah'a şirk koşmak, sonra anaya babaya isyan etmek, sonra böyle oturduğu yerden dineliyor, böyle oturuyor ve kavlu zor diyor. En büyük günahlardan biri de, üçüncüsü de yalan söylemek diyor. Demek ki arkadaşlar çetin bir imtihanımız var. Yalanla ilgili çetin bir sorgumuz olacak.
İnnel abde leyekzibul kizbete. Eğer kul yalan söylerse feyetebâ'adul meleku anhu mesirete bil. Yanında bulunan, onu muhafaza etmekle mükellef olan melekler bir mil öteye kaçarlarmış adamdan. Yani bizi koruyan, bizi mahlukatın şerrinden koruyan melekler var değil mi? Muhafaza melekleri. Bu melekler yalan söylediğimizden dolayı bizi bırakıp giderse yanımıza kim gelir arkadaşlar, bilen var mı? Melekler giderse şeytan gelir. Şeytan gelirse ne olur? Bu sefer musallata yakalanırız. Cinler mesela başımıza keper. Demek ki günahlar, özellikle bu günahların içinden yalan, melekleri bizden uzaklaştırır. Melekler de bizden uzaklaştığı zaman bize cin musallat olur. Bazen bu musallat şeklinde kendini gösterir. Bazen de bizi daha büyük günahlara sevk etme noktasında melek yok. Onları kovalayan bir melek yok. Yalan söylediğimiz için uzaklaşmış. Cenab-ı Allah doğru ağızlı olmayı nasip eylesin inşallah. Bir de pis bir koku çıkarmış. Melekler aslında o kokudan dolayı kaçarlarmış. Zira haberde şöyle gelmiştir. Aksırmak doğru söylemenin şahididir. Aksırmak melektendir değil mi? Melek ise yalan yerde durur mu diyor. Aksırmak meleklerdendir. Esnemek de şeytandandır. Bir adam konuştuğu yerde aksırırsa o doğru söylüyor. Esniyorsa böyle öyle konuştuğu yerde o şeytandandır. O zaman bazı sözlerinde yalan olabilir diyor büyükler. Resul Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Bir kimse bir yalan şeyi yalan olduğunu bildiği halde anlatırsa o da o yalancılardan biri olur. Yani bile bile bir kişinin yalanına vakıf olursak onu anlatmamız, onu nakletmemiz bizi o yalana ortak eder. Bir kimse yalan yere yemin edecek bir kişi ederek bir kişinin malını almış olsa, yalan yere yemin ederek, vallahi billahi emlakçılar bunu çok söyler. O kişi ahirette Allahu Teala'yı göremez. Üzerine azap geldiğini görür. Allahu Teala'yı göremez, üzerine azap geldiğini görür diyor. Meymun bin Ebu Seyyib der ki, bir mektup yazıyordum. Hatırıma bir kelime geldi ki, o kelimeyi yazsam mektup çok güzel olacaktı. Ama bu söz yalan bir sözdü.
Ben onu yazmaya azmettim, yazacaktım o sözü. Maksat mektubu güzelleştirmek. Fakat o anda bir seslenenin sözlerini işittim. Bana Allah iman edenleri dünya ve ahiret hayatında doğru sözle sabit kılar diye İbrahim suresinin yirmi yedinci ayetini geldi. Bir tanesi, görmediğim bir kişi, bir kimse geldi bana bu ayeti okudu dedi. Nasıl bu ayeti okur okumaz ben elimi o yalan sözü yazmaktan, mektubumu güzelleştirmek için söyleyeceğim o yalanı yazmaktan çekindim dedi. İbn-i Semmak da şöyledir. Bana yalan söylemeyi terk ettiğim için sevap yazılmasını beklemem. Çünkü ben utancımdan dolayı, Cenab-ı Allah'tan utancımdan dolayı yalan söylemem dedi. Herhalde tevfik ve hidayet Yüce Allah'tandır. Hazreti Allah Celle Celaluhu bizi sırat-ı müstakimden ayırmasın. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ahlakı üzerine ahlaklanmayı nasip eylesin inşallah. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Geçmişlerimizin ruhu için ve bilhassa Allah rızası için ve bilhassa Filistin'de sıkıntı çeken Müslümanların refaha kavuşması için El Fatiha ma'as salavat.